Arkadaşlar, bu derste imaj bölümünden canvas size yani tuval boyutu bölümünü göreceğiz. Bu bizim resmimiz. Resmimizin üzerinde çalıştığı yerde tuval. Yani ben canvas size'a gelip şöyle bir şey yaptığım zaman resmi değil resmin altında bulunan tuvali genişletmiş olurum. Anlayacaksınız. Şimdi bunu mesela piksel olarak baktığımızda bu resim 5184 piksele 3456 pikselmiş. Şuradan piksel mi diğerlerini seçebilirsiniz. Şimdi ben bu resimde örneğin bir festival posteri tasarlamak istiyorum. Bu resmin üst tarafta bir boşluk olması lazım ki ben bu resmin üstüne bir isim yazayım. Şimdi bunun içinde bakın şurada ayarlamalar var. Bu width genişlik, height yükseklik ayarı. Burada relatif mi değil mi bunu ayarlıyorsunuz. Şimdi bakın ben width dersem ve bunu 5000 piksel ya 6500 piksel yapayım mesela. Ve altını nereye dolduracaksın? Beyaz mı? Siyah mı? Gray mi? Foreground mı? Foreground bakın şurada siyah. Background rengiyle mi? Neyle boyayacaksın? Mesela ben cancel deyip şu arkadaki renk var ya. Bakın şurada bir gri renk var. Bunu tıklayayım. Şurada da damlalık aracı zaten çıkıyor. Şu rengi şöyle tıklayıp bu rengi alayım. Ve OK diyeyim. Ön taraftaki renk artık şu oldu. Bu renk oldu. Şimdi canvas size yapayım. Canvas size diyeyim. Şimdi şunu diyorum. Şu seçili değilse mesela buradan tekrar piksel yapalım. Bunu 6500'e tamamla demiş oluyorum. Ama ben bunu yaptığım zaman mesela bunu yanlardan genişletmiş olacağım. Ben ne istiyorum? Yukarıdan genişletmek istiyorum. Yani ben bunu 3400 değil 4500 olmasını istiyorum. Ve bunun foreground ön taraftaki renkle doldur. Şuradaki ön renkle doldur şeklinde ayarlıyorum ve OK diyorum. Gördüğünüz gibi çalışmamın yukarıdan ve aşağıdan eşit şekilde çalışmamı büyüttü. Fakat ben eşit şekilde büyütsün istemiyorum. Ctrl Z diyorum. Image'den Canvas Size'a tekrar geliyorum. Diyorum ki yukarıya doğru büyütmek istiyorsam eğer, yukarının büyümesini istiyorsam şu orta bu benim resmim demektir. Şunu alta getirirsem resmimi aşağıya dayadım demektir. Ve yukarıyı genişlet. Bakın ok yukarıyı gösteriyor. Şimdi tekrar ortaya tıklayayım. Yani nereyi büyütecekseniz tersini tıklıyorsunuz. Altı tıklıyorum, yukarıya doğru büyüteceğim diyor. Şimdi relatif ne demek? Relatif de şimdi piksel diyor. Mesela ben bunu seçmezsem yukarıya doğru 4500 yazacağım. Veya ben relatife tıklayıp 1000 piksellik büyüt de diyebilirim. Bu şekilde de yapabilirim. 1000 piksellik yukarıya doğru büyüt.
Ve koyacağım renk de foreground, yani şuradaki renk olsun. Seçtiğim renk olsun. Okey diyorum. 1000 piksellik bir alanı büyütmüş oldu. Bakın şu kadarlık bir alanı büyüttü. Bunu da nereden görüyorum? Bakın şurada bir çizgi var. Çok da böyle kaynaşmamış. Şurası, buradan görüyorum. Şimdi ben bunu kaynaştırmak istiyorsam ne yapıyordum? Şöyle bir şey yapabilirim. Bakın buradaki yama aracını seçerim. Şuradan tıklarım. Şuradan şu kaynayacak olan bölümü, sadece şu alanı seçerim. Bunu alırım yukarıya doğru şöyle dikkatli bir şekilde çekerim. Bakın şu izi yok etmiş oldum. Artık ben bunun üstüne bir şey yazabilirim. Örneğin ne yazalım? Tıklayıp şurada şu alanı şöyle seçip şöyle bir ANK şeklinde şuradan da DaFont'tan şu fontu indirdim. Sizin için. Siz de bulabilirsiniz diye açıklıyorum yani. İstanbul. Yalnız ben burada İstanbul yazarken hiçbir şey belli olmuyor. Neden? Şuradan hepsini seçeyim yazının. Bakın bu yazıyı siyah bir renk yapmam lazım. Okey dedim. Şimdi buraya şunu yazalım. İstanbul Rock Festivali. Rock Festivali başlıyor diyelim. Başlıyor. Hepsini seçip şöyle biraz da büyütelim. Çok güzel. Ne kadar uyumlu değil mi? Seçtiğiniz fontun çalışmanızla uyumlu olmasına dikkat edin. Bu bir klip kapağına da benziyor. Bir CD kapağına da benziyor. Birazcık boyut olarak da benziyor. Şimdi dedim ki ya tamam güzel, ben bunu yaptım ama aklıma şey geldi. Ya şuraya da tarihi mi yazsam acaba sol tarafına diye düşündüm. Geliyorum canvas size'a, nereye büyüteceğim? Sol tarafı büyüteceğim. O zaman sağ tarafına tıklıyorum. Ne kadar büyüteceğim? Bunu daha sonra istersem kesebilirim. Bu çok böyle illa müthiş bir önemli bir şey değil. Şöyle 500 yapalım. 500 piksel. Genişliğini şu tarafa doğru, yani bak solu gösteriyor ok. 500 piksel genişlet. Relatiften de 500 yazıyorum. 500 piksel genişlet. Okey dedim. Şurayı seçelim. Şu fazla olan yeri. Şu rengi alalım. Siyah bir renk aldım. Şuraya da yeni bir layer açayım. Üstte layer geldi. Alt delete deyip orayı doldurayım. Şuraya da tarihleri yazalım. Tıklayalım. Şöyle ne diyelim? 30 Kasım. Ctrl T diyorum ve şunu şöyle Ctrl T transform aracını açar arkadaşlar. Çevirmek için de şu köşeden tutup bakın şuraya da eksi var önünde. Eksi 90 okey diyorum. Şuraya da 30 Kasım yazdım ama koyu bölgenin içine koyu bölge seçmek iyi değildir.
Şuraya da beyaz bir renk seçin. Arkadaşlar çok beyaz veya çok siyahtan kaçının. Tasarımcılar çok beyaz, aşırı beyaz, aşırı siyah kullanmazlar. Bakın şurada ben beyaz yapmadım. Şu an hafiften bir gri yaptım. Okey. Şöyle yaptım. Buraya başka şeyler de ekleyebilirsiniz. İşte yer, adres falan. Mesela İstanbul. Dur şey yapalım ya. Şuraya şey yapalım mı? Galata Kulesi'ne bir küçük vektör koyalım. Galata Kulesi diyelim. Galata Kulesi vektör diyelim. Şuradan. Evet, şunu alalım mesela. Resmi yeni sekmede aç diyelim. Şurada resmi farklı kaydet diyelim. Masa üstümüze şuraya gelsin. Şunu masa üstünden şu kenara atalım. Buradan da şu bölümünü bakın şurada altta bir şey yazıyor. Şunu şuradan aşağıya çekip şu bölümünü bakın ne diyorum, image crop diyorum. Crop bölümünde öğrenmiş olduk. Bakın rotation'a, canvas size'a girdik. Image rotation'a girdik. Crop'a girdik. Crop'a tıklıyorum. Ya da şuradan da crop yapabilirim değil mi? Crop aracı burada da vardı. Seçtiğim alanı bakın şurayı seçtim. Şurayı seçtim şöyle. Ve şuradan image'den crop diyorum. Ayarladım. Şunu alıp bakın image size'ını biraz büyütebilirim. Deminki ders, geçen dersimizde öğrenmiştik. Image size'ımızı büyütebilirim. Şöyle 800 yapalım. OK diyelim. Resmimizi büyüttük. Şimdi bunu V harfine basıp tutup şu resmimizin üstüne bırakıyorum. Buraya geldi. Ctrl T diyorum. Şurayı biraz daraltıyorum. Bu şekilde canvas size'ı kullanarak bir çalışma yapmış olduk. Canvas size ne demekmiş? İstediğiniz bir yere göre, istediğiniz konuma göre tıklayarak çalışmamızı büyüttüğünüz bölge demekmiş. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bunu da kaydedelim. Siz daha sonra inceleyin.